Aktardıkların için Erdoğan Turan'a dönüyoruz hemen. G C M forex e, Araştırma Bölüm Direktörü. Erdoğan Turan merhaba.
Merhaba.
Evet, sen de yayınlarda aslında ben dört Şubat'ta bekliyorum diyordum sana. Çünkü bir düşüş eğilimine gireceği belliydi ama beni şaşırtan nokta sekiz nokta on yedi e, iki bin on dört yılı enflasyonu ve yedi nokta iki geldi. Normal şartlar altında bir düşüş gözüküyor.
Evet.
Ee, belki piyasa yeterli buldu bulmadı onu bilemiyorum. Ancak dolar T L tarafına baktığımızda dolar T L'de öyle çok ciddi bir rahatlama da yok. Sonuçta hala iki kırk iki kırk üç, yani burada bir dolar kaynaklı bir hareket miydi değil miydi çözemedim çok orayı.
Evet.
Sen neler söyleyeceksin?
Zeliha, günün sonunda dört beş günlük tartışmadan sonra elimizde sadece yükselen kur kaldı. Elbette evet, enflasyonda bir geri çekilme var ama bu Merkez Bankası'nın hızlıca aksiyon almasını gerektirecek kadar kendi beyanlarına göre bir geri çekilme değil. Bir puanın altında bir geri çekilme var. Merkez Bankası topu ayın yirmi dördüne attı diyelim kabaca. Ama faiz indirim beklentisi ortadan kalkmadı. Yani faizin, faiz enflasyon düşmeye devam ediyorsa Merkez Bankası muhakkak bunu dikkate alıyor ama bugün için acil toplanmaya gerektirecek bir durum yok. Ama hala en azından bir elli baz puanlık bir indirim beklentiler dahilinde. Şimdi biz bugün olmadı ama ayın yirmi dördünde hala bir e, faiz indiriminden bahsediyorsak T L'nin üzerinde biraz daha baskının kalması kaçınılmazdı aslına bakarsan. Yani biz e, yirmi dört Şubat'taki toplantıda elli puan veya yetmiş beş baz puanlık bir indirim görüyorsak kuru iki kırk iki kırk beş arasında bekliyor olmamız gerekiyor. Hiçbir faiz indirimi söz konusu değilse ya da böyle bir beklenti varsa ancak bana göre kurda iki kırkın altına iki otuz beşe doğru geri çekilme yaşarız.
Evet.
O yüzden bence normal bir tepki bu şu anda yaşadığım.
Doların tepkisi normal bir tepki çünkü hala yirmi dört Şubat önümüzde duruyor ancak ara toplantı gerçekleşmedi. Biraz elinde erken belli etti gibi gözüküyor. Biz bunu yayınlarda da söyledik.
Evet.
Önce davrandı gibi demiştik yorumlarda. Erdoğan Turan çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için, kolay gelsin.
Rica ederim.
Borsa İstanbul seksen dokuz bin altmış beş yüzde sıfır nokta yetmiş iki oranında eksi.